Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün aşıya gidiyoruz. Herhalde çıktık. Bütün arabalar dolaşıyor. Herhalde aşıya gidiyorlar. Bilmem bir yere gidiyorlar işte.
Evet, aşıya gidiyorsun. Heyecanlı mısın şimdi?
Heyecanlıyım.
Oo, ben de çok heyecanlıyım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sağlık ocağına geldik.
Merhaba deme gerek.
Ee, normalde ilkokul birinci sınıfta yapılacak aşı dört yaşa alındı. O yüzden
Buradan mı çıkıyoruz?
Evet, buyurun.
evet buradan çıkıyoruz. Gel anneciğim. O yüzden şimdi dört yaş aşısı olarak geçiyor kırk sekiz ay. Şimdi onları yaptırmaya geldik bakalım sağlık ocağına. Bakalım. Şu an heyecanlı ama korku duyduğunu zannetmiyorum. İşte geldik sağlık ocağımıza.
Tamam.
Şimdi aşılar.
Kız dur <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Tamam hadi. Aşı yapınıyorum şimdi de.
Hadi konuş sen şimdi.
Tam konuş.
Konuşabilirsin.
Arkadaşlar şey, e, aşı yapacağız. Şu an çok heyecanlıyım. Şu an aşım hazırlanıyor.
Oraya geçin. Aşım hazırlanıyor dedim. Şey yapacağız. Korkma, tamam mı?
Şimdi sen arkadaşlarla Hazal.
Kolunu çekersen daha çok acır, tamam mı Hazal?
Evet. Yok, çekmez ablası, çekmez.
Hazal sen benimle konuş anneciğim.
Çekmez. Çekmez.
Çeker, bak
Yok.
Evet.
çekersen acır bebeğim. Hadi sen video çek.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hazal hiç ağlamadı. Aferin benim kızıma.
Tamam bitti, bu bitti. Öbürü daha kolay. Dur.
Bir aşımız bitti.
Kımıldatma da.
Tamam.
Bir bitti bitti. Şu bak.
Şimdi diğer aşımız yapılacak.
Dur bakayım.
Diğer aşı daha kolay.
Evet, bir saniye. Birazcık.
Bir kameraya bak, gülümse.
Tamam şimdi. Tamam.
Bana bak, bana bak.
Şimdi arkadaşlar ikinciye geçtiğimde bakalım.
Ay, ay
Hadi
Dur tamam.
korkuyorum.
Tamam.
söyle bakalım.
Yok. Bu
Korkma canım. Bak
Yok,
korkma.
buradayım.
Korkma.
korkacak hiçbir şey yok.
Annene bak. Annene bak. Annene bak.
Bana bak, bana bak.
Çekersen daha çok acır. Bak Hazal.
Bana bak anneciğim.
Çekersen çok acır bebeğim. Bak çekme. Bitti bitti.
Bitti.
Bu yaptığın tetanoz şişebilir.
Bitti annem.
Tamam.
Kaynar pamukla varsınız, tamam mı?
Bitti.
Tamam.
Çok
Ya da soğuk bir
Bitti bitti.
teşekkür ediyoruz, sağ olun.
uygulama yaparsınız. Rica ederim. Çekilsin, bu kadar acısı yok.
Zaten gelmeden önce.
Biz gülümsüyoruz zaten. <laughs>
Merhaba Hazal. Aşıdan sonraki duygularını öğrenebilir miyim? Merhaba Başak. Aşıdan sonraki duygularınızı öğrenebilir miyim?
Merhaba. Çok mutluyum. <laughs> Bir sınıfta yapılacak. Erken aldık ama. Hadi gidelim dondurma alalım Hazal'a.
Hadi görüş. Olur.
Hadi.
Mavişe binin.
Maviş'i bilmiyoruz. Açtınız mı Maviş?
Ben korkuyorum.
Bak yukarı doğru da bakabilirsin. Çikolatalar var.
Annem için ben bir tane şundan alayım.
Yok, ona gerek yok.
Onu seviyor ya.
Al anne.
Al o zaman hadi.
Annesiyle beraber yiyor ya onu, o yüzden.
Tamam hadi. Hadi.
Tamam onu al, bir tane de dondurma alalım, hadi gidelim.
Hadi dondurma reyonuna.
Hazal, aşının acısı geçti mi anneciğim?
Hayır.
Geçmedi mi daha? Aa, dondurmayı da alalım hemen geçsin. Tamam mı? Anneciğim bu şeyli olan, dur teklisine gidelim. Gel.
Doldurma sesi.
Ne alacaksın?
Ee, bir karar vereyim. Ben de şunu çantamı koyalım.
Tamam. Çantaya konmaz o şimdi. Versen bana. Heh.
Burada mı?
Evet arkadaşlar. Evimize geldik. Dondurmamızı açtık. Aşı sonrasında Hazal dondurmasını yiyecek değil mi anneciğim?
Aha.
Tamam. Aşı ile ilgili bir düşüncen var mı tatlım?
Yok ama çok acıdı.
Çok mu acıdı? E, biraz acıyacak tabii ki. Tamam, arkadaşlarımıza veda edelim şimdi. Hoşça kal diyelim.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda hoşça kalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.